Manchester United'da fazla forma şansı bulamayan Kobbie Mainoo takımdan ayrılmak istiyor. İngiliz ekibinin yönetimi ise oyuncuyla ilgili resmi kararını vermişti. yirmi yaşındaki merkez orta saha, kesinlikle bonservisiyle birlikte satılmayacak. Ancak kiralama teklifleri değerlendirilecek. M U K A V E L E S I sürüyor. Kobbie Mainoo'nun sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar sürüyor. Fakat kontrada kulüp tarafla artı bir yıllık uzatma opsiyonu mevcut. Beşiktaş'ın da genç futbolcunun kiralama şartlarını sorduğu öğrenildi. Kartal şansını deneyecek. Sorun şu ki, bir nokta sekiz sıfır boyundaki oyuncu, birçok takımın listesinde yer alıyor. İşte o takımlar. İngiliz futbolcunun peşindeki Avrupa ekipleri şunlar: Napoli, Chelsea, Everton, Tottenham, Bayern Münih, Brighton, Leipzig, Ajax, Monaco, Lazio. Beşiktaş'ın kısa süre içinde resmi teklifini sunması bekleniyor. Elbette bu ayrılıkta oyuncunun tercihi de önemli olacak. Mainoo'nun menajerinin şu anda birçok kulüple temas kurduğu belirtildi.